Aa, fabrikaya indiler abi bir takım.
Elimizde kaldılar.
Abi.
Bak şimdi hareketlere bak şimdi hareketlere bak şunların ya.
Aa bak hop direkt giriyor abi.
Aa, yok şey kalkmış. Bak düzelmiş. Vallahi düzelmiş.
Şey.
Oh sonunda ya.
Burak, Burak şunu çevir bana Burak.
Bak şu Vargos'u çevir bakayım ya, bir görelim nasılmış.
Neredesin abi?
Pompalı pompalı.
Neredesiniz abi?
Mitik mi bu? Efsanevi mi?
Efsane değil. Hı hı.
Hapishanelerde geçiyor abi. Bas.
Araba var, araba var, araba var.
Bas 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 bas. Bas abi.
Durdu.
Birini aldım.
Oo yanlış silah aldım. Yerde.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Kahretsin.
Buradan yapıyor. Evet. Öldü dayı.
Helal.
Öldü dayı öldü. Ben bir kişi gördüm.
Bana da para atıverin ya işiniz bittiği zaman.
Hemen. Hemen şu alışverişimi bir yapayım abi.
Buyur abi.
Bana bir şarjör alayım. Sana atayım, olur mu?
Araba var.
A art, artarsa alırız abi. Artmazsa kafanı yorma. Çok da lazım değil.
Attım, on beş attım.
Oy, oy sen ne diyorsun? <clears throat> Abo.
Lan baba.
Ama o paran kalırsa bana uzun menzil verir misin bir tane sarı varsa? Sarı vardı ama alamadım onu.
Uzun menzili aldım ben abi. O yerini buldu.
Ama sen pompalıya koydu.
Kalmadı bu arada.
Ben nişancıya koyacağım onu.
Keskine mi koyacağım? Al o zaman al. Al ciğerim.
Sorun yok. Tamam hadi devam ki hadi.
Bas bas bas. Arabanız yok mu? <clears throat>
Araba var burada. Bunu kim diriltti ya? Diriltmesi vardır. Bekle şunu infazlayacağım. İnfazlayacağım. Dur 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 infazlayacağım dur.
Dur. Ağzına, burnuna.
Aa, kahretsin.
Hadi suratına. Yarım bırakaydın ya.
Baba Arap görünce dayanamadı.
Hadi gel.
<laughs>
Hadi gidelim hadi.
Al baba bizi. Hadi. Yapıştır baba.
Silah tarafına gidelim. <clears throat> Durmayın, durmayın. Hadi hadi hadi. Gel. Gel gel gel. Gel abi, gelin gelin gelin.
Bildim baba, arabada zaten.
Bak biz biz bak, bak biz birazdan çatışmaya gireceğiz bak. Bak şehit ol- olacağız birazdan, yetişin. Aha bak, aha burada bak. Muhterem.
Ya daha Sofi yetiş, ben sıkmaya başlıyorum ona. Mustafa'dan. Hadi. Patlayacak baba. Sofi yap takılma.
Duman attırdı Mustafa abi. Ohohoho.
İndim baba. Aha bir tane daha var, bir tane daha var. Sofi dur.
Roket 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 roket.
Nerede?
Gel Mustafa abi gel.
Allah kahretsin, köşeye döndü.
Yemek.
Tamam hemen geliyorum baba.
Drop'tan silahımı alayım dayım. Abo abo.
Geldim baba.
Koş koş koş. Koş Mustafa abi koş.
Ya.
Al al. Al al sana bırak.
Benim sofuma nasıl vurursun la? Yavşağa bak.
Adamın ağzını kırarlar dayı. Yavşak. <laughs>
Benim sofuma vuruyor bir de la. Tamam baba dur şu yeleği basayım.
Hadi gelin hadi. Açtılar.
Ben bayağı erittim canını. Sana nasip oldu. Aa, araba ön- solda, araba solda. Ne geliyor
Çek
Bizi kovalıyoruz ki onu.
zaten?
baba onu bize.
Sofi, Sofi sen, sen arkada ola.
Geliyor.
Tamam baba.
Aşağı iniyor.
Yok.
Ara e, vurduğumuz yere
Kovalıyoruz.
Tamam baba.
gidiyorlar.
Künye, künye almaya gidiyor.
Tamam. Anladım. O evlerin oraya gidiyor büyük ihtimal. Tamam.
Senin
Nerede vurdu? Hayır Mustafa'yı vurdular.
Ya
Dur dur dur.
nereye alıyorsun?
eşkıya.
Nereye alıyorsun adam?
Eşkıya.
Eşkıya kurmuş. Eşkıya. Üstten gir, üstten, üstten, üstten gir, üstten, üstten.
Ne yapacağız? Tamam. Tamam baba.
Az dön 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 dön. Alırsınız onları. İn in, bırakayım bırakayım bırakayım.
Nerede? Zaten.
Gönder gönder beni, gönder. Gönder. Gönder.
Sür Sofi.
Scan successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Mustafa abi burada. Sofi kaldı orada.
<laughs>
<laughs>
Mustafa abi aldı kaçıyor.
Sokuyoruz.
Lan dur dur Sofi gelsin.
<laughs>
<laughs>
Burak sen niye bindin? Senin canın var. Ben öleceğim bak.
Abi bu Sofi de gidiyordu. Sen gel. Ha, dur.
Arkadaş seni, senin canın var. Sen niye bindin ki arabaya?
Dur baba.
Abi anca sizi ben toplarım. Yükseltmemi alırsam.
Allah seni.
Anca bu helikopter alır gelirim adam vurup.
Ha, ben şuraya da alıyorum.
Anca helikopterden gelirim dayı.
Dur dur aldım abi ben hepsini aldım.
He? Dayı.
Hiç mi?
Bırak gel, bırak gel. Bırak gel.
Abi. Heh, atlasa geleceğim.
Alan a, alanda atlar.
O patlayacak o. Onu niye biniyorsunuz ki? Arabayla gitsenize.
La, abi yok.
Arabayla atla atla arabaya gel arabaya. Sen boş ver ben arabayla geliyorum.
La, abi abi alana girip atlayacağız ya, girer girmez.
A ara, alan canını götürüyor ya onu diyorum.
Hızlı gidiyor bu. Atla atla şimdi, bırak atla.
Atladım zaten geliyorum peşine. Dur dur geliyorum ben.
Bir la la. Bir bir. Bir. Sofi bir la.
Abi alan, alan dışı da araçların canını götürüyor ya. Ondan dedim atla diye sana.
Anladım. <laughs>
Hah.
Silah turu. Adam burada önümde. Ha, adam önümde, adam önümde.
Yeni kastı hadi.
Adam önümde. Şey yıkı, yıkım kurmuş.
Nerede baba? Ben onu az önce almadım mı o yıkımcıyı?
Dur bitirme bitirme.
Pardon.
Lan infaz çekecektim. İnfaz infaz lan.
Abi bir anda at kaldım. Yoo! <laughs>
Çektirmiyorlar zalimler ya. Zalim bunlar, zalim zalim.
Zaten.
Uşak ya alanı öldü bak.
Gelen var mı? Ben göremedim. Ben göremedim. Baba hafta içi millet işte.
Bilmiyorum ki oğlum. Oğlum ne güzel hemen koşuyor la. Çok güzel. Direkt yürüyor. Direkt yürüyor.
Şöyle yirmi tane kalmıştı. C P vardı dedim daha bekleyemem. Daha vermiyordu, aldım çıktım.
Evet.
Baba ben bekleyemem.
Sofi e, parayla parayla imanın kimde olduğu belli değil. Bak görüyor musun? Bastım C P'yi aldım diyor.
Baba öğrenciyim abi. Yok öğrenciyim ben, öğrenciyim. Ha ben atladım.
Açılmış, ben bakayım geleyim. Atlayın atlayın, ben bir şöyle bir bakayım geleyim şöyle.
Ben atladım baba.
Temiz gibi buralar. Buralar, buralar temiz gibi abi.
Aa sıktı sıktı. Bana da sıkıyor lan. Aha gördüm. Ne sıktı bu? Önümde.
Öldü.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Mustafa abi alın. Kim o bayılan, kim o yıkılan, kim bir yıkıldı ama.
There might be some good supplies this way.
Para çok Tofi.
Trap deployed.
Aha.
Şuna sıkın.
Shield turret deployed.
Enemy vehicle is nearly done for.
Oğlum adamı arabada vurdum lan.
Abi bu niye yaptı bana böyle lan? Abi birisi bana bir şey atıyor, bomba atıyor. Tepesinde.
Start in one minute.
Tamam baba ben sniper'la bakıyorum. At hadi. Kafayı bir göster. Gördüm baba. Hadi sen gel.
Engaging the enemy.
Ben buradakini aldım.
Aa yine yedim bomba ya. He? Geldim baba. Dur yelek attım. Tamam. Şu arabayı tutun. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Silah parası var. Ben aldı.
Enemy down.
Alırsınız.
Tamam dur.
<clears throat> İnfaz çek.
Sen gel lan buraya.
İnfaz çek. Beni kaldırın abi.
Gel bir bakmıyor ki. Gel bakayım sen buraya. Ver bakayım infazı.
Fire sale.
Ver. İnfaz ver. Aha.
Dur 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 geldik dur gele geldik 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 dur geldik.
Trap deployed.
Baba şunu siz çekin. Senin hakkındır o. Heh.
Çek çek.
Bende çıkmadı çünkü.
Tofi. Tofi çek Tofi çek.
The airdrop is coming. Enemy eliminated.
Parasını al.
Baba bir tane yükseltme burada.
Abi. Silah fazla para.
Allah'ın.
Mustafa abi parayı ver. Mustafa abi. Yok abi yetmiyor. beş bin kağıt eksik Mustafa abi. Alo. Alo.
Mustafa abi düştü galiba.
Alo. Alo.
Airdrop has been delivered.
Changing mag.
Mustafa abi. Alo.
Abi bu benim, bunun infazı benim, bunun infazı benim.
Mustafa abi. Mustafa abi. Mustafa abi. Mustafa abi yirmi saniye kaldı. Bırak. Bırak. Bırak para al. Bırak para al.
Trap deployed.
He. Hey. Olabilir.
Bir tane yelek çektim abi.
Çek çek.
Kaç lira kaldı?
The airdrop is coming.
Abi fazla
Bir bin kaldı.
Shield turret.
fazla parayı atıyorum yere.
Ben de atıyorum abi, alın bunu. Sofi gel al baba.
Uzun menzil attım buraya.
Hepsini. yirmi bin liraya yakın var.
Uzun uzun menzil attım buraya.
Var ya ki, aha bu ne lan?
Engaging the enemy. Changing mag.
Manyak ya, zırhını kırdı. Nuh baba ya, şu zırh açsana sana zahmet ya.
Geldim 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 geldim.
Canını.
Allah'ın cezasına.
Mustafa abi silahını çek abi. Drop burada. Drop burada reis.
Hah. Dedim kinetik bitmesin bir ya.
Hadi gidelim.
Tamam ya başla başlasın.
Burak yükseltmeni niye almadın Burak?
Babası. Abi kalmamış ki.
He. Tamam başka yerden buluruz o zaman gelin. Başka yerden buluruz. Ha, bitti onlar oğlunu yediler dayı.
Abi arabanın canı kırk altı, acil araba değişmemiz lazım. İki mermi düşer.
Şu, aynen şu helikopter çağırak gelin. Ha, geldi geldi. Burak. Burak kur silahını.
Tamam kurdum abi.
Trap deployed.
Enemy vehicle is nearly done for.
Hadi güle güle.
İnfaz infaz infaz. İnfaz infaz. Dur ben çekeceğim lan. Bunu da ben çekeyim lan dur lan.
Çek abi.
Helikopteri helikopteri şimdi güzel bir yere çek abi.
Ha, yükseltmemi aldım. Şimdi yükseltmemi aldım adamda. Çok iyi.
Güzel bir yere çek helikopteri. Bunlar gelecekler abi.
Zaten yerimiz de rahat.
Abi bu, bu biz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi geliyor geliyor.
Ha.
Enemy vehicle is nearly done for.
İnfaz, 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 infaz.
O benim, o benim, o benim, bana ne, o benim, bana... Ha, senin. Sen çek hadi.
Ulan ne oluyor size be? Hey, ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Böyle bizde.
Ad-
Biz, biz de herkese infaz çekeriz dayı.
Gelin. Aha, gelen var.
Mustafa abi o iş nasıl oluyor biliyor musun? Bakıyoruz ismine, ismi bildik biri ise çekmeyiz. Ona dikkat edin bak. İsmi bildik biri ise çekmeyin. Ama yok bildik biri değil. Hadi gidelim hadi.
E, yap yap.
Lan hadi gel lan son.
Yallah hadi yap onu da yapak. <laughs> Niye onu da o eksik kalmaz onu da yapak.
Öyle bir attı ki göstere göstere koy. İnsan lastiğe mastiğe bir şey yapıştırır la.
<laughs> Hadi gidelim.
Aa sniper var.
Nerede?
Nerede nerede?
Bak bak.
Engage the enemy. Cover me. Enemy reloading.
İyi bin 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 bin. Abi helikopter daha geldi.
Helikopter geldi.
Enemy vehicle is nearly done for.
Helikoptere bin.
Bir kişi atladı. Helikopter pistine gitti.
Helikoptere bin. Helikoptere bin. Helikoptere bin.
Gel baba yapıştır. Bas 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 bas.
Trap deployed.
İyi.
The airdrop is coming.
Ha şurada şurada. Arabaya atladı.
Abi gel gidelim ya gel. Burak gel gel.
Gel gel üstüne üstüne. Arabanın canı çok az.
Gel.
Enemy eliminated.
Enemy shield turret deployed. Trap deployed. Our shield turret has been destroyed.
Sofi gel.
Birisi taret kurdu. Dur baba.
Aynen.
Adam orada bak yukarı atla bak yukarı.
İki kişi atlayın.
Atla yukarıya. Atla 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 atla.
Engaging the enemy.
Birini aldım.
Şurada baba. Şurada.
Destroy the enemy's shield turret.
Nereye gitti lan? Bu kim oldu?
Önümde.
Oo, oo, kalkmış. Hadi ben, ben kalkıyorum, ben kalkıyorum, beni bırak, ben kalkıyorum.
Engaging the enemy.
Çitle sadece beni. Şöyle aldım zaten pezevenki son dakikada.
O herif ya. Gel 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 gel.
Araba. Yok bizimkilerin araba o.
Bas. Bas.
Zeynep kapı diyorum bir de ya. Kız evde yok ki.
Önümüzde. Önümüzde gördüm Sofi.
Airdrop has been delivered.
O benziyor ama. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gelin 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 toplanın gelin toplanın.
Motorlu geliyor. Kim o? Mot şey mi?
Ben geldim ben.
Ha.
Ha kaykay geliyor.
Ha, şey geliyor.
Döndüm.
Lan. Hadi gidelim be.
Tesla mı? Oğlum Tofaş dururken Tesla ne lan?
Hı.
Bizi takip edin.
Atkinin damından atlayamadı.
Gelelim ya arabadan gel arabadan. Arabadan inelim gel. <laughs> Hadi yap hadi. Önümüzdeler abi. Aa benim önümdeler.
Aha.
Oradalar.
Önümüzde önümüzde dur dur dur. Dur şu işareti kaldırabilir miyim? Geldim baba, yanındayım. Nereden sıkıyor bu?
Yeleği yok onun, yeleği yok onun.
Oho.
Yeleği yok, hayatını kaydırdım onun, bırak.
Evet bitti baba, eline sağlık.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Hadi bu da gitti.
Adam, adam, adam. Çatı.
Bu aldım. Ha.
Ha önümüz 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 bırak önümüz. Mustafa abi önümüz. doksan tarafı. Aa önümdeler.
Abi dondu.
The airdrop is coming.
Bir kişiyi aldım, bir gün birinin canı sıfır. Beni çekiyor şu anda.
Changing mag.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Airdrop has been delivered.
Öldüm ya lan.
Geldim baba. Biri kaçtı. Vallahi sistem ben de göremiyorum.
İçeride içeride. Sofi çık. Sofi Mustafa abiye yardım et. Al helal sana.
Bak çatıda çatıda. Abi. Abi. Şu tankerin üzerinde. Şu tankerin tepesinde.
Bırak kaldır kendini. Bırak koş kaldır bırak. Aa bırak.
Geldim baba. Hacı mermi almam lazım biraz ha.
Lan ne bomba attım.
Şu tankerin üstünde baba gel.
Solumuzda, tam solunda.
Ne o? Şu.
Gördüm baba.
Aa üstte.
He?
Üstte üstte.
Hadi güle güle.
Aç bak.
Oğlum izleyici bazen yanlış görebilir.
Stealth chopper inbound.
Bir kaldı. Beyaz kıyafetli öldü. Beyaz kıyafetli Burak vurdu. Mu yok vurmadı ama yok.
Bak şuraya gitmiş olabilir. Bir tane ev var ya. Burak ne oldu? Dondun. Sofi.
Bak.
Bak. Bak şimdi.
Elektrik gitti, yeni bağlandım. Elektrik gitti, yeni bağlandım mobilden. Hadi.
Ee, Sofi bak şurada ev var ya bir tane ileride bak o e, tam önünde.
Heh.
Oraya doğru adam kaçtı onu alamadım da.
yüz altmış M S'teyim şu an.
Burak ben Burak bunun üstünde olabilir. Burak bunun üstünde olabilir.
Orada zaten orada yukarıda işte. Oraya kaçtı işte.
<laughs> Helal.
Baba yüz altmış M S'le vurdum. yüz altmış M S'le.